Evet, bana en çok gelen soru şu anda Ramazan Bayramı'nda nasıl beslenmeliyiz? Bu konuda açıklamalar yapalım. Öncelikle su ihtiyacımız uzun bir süredir var. Zaten Ramazan boyunca su yetersizliği oluyor gün içerisinde. Bayramda da hem metabolizmamızı hızlandırmak adına hem de yağ yakımımızı desteklemek adına su tüketimimizi günlük 35-40 mililitre kilo başına içmemiz gerekiyor. Hareket düzeyimiz artırılmalı çünkü hem bağırsak hareketliliği için hem de yine yağ yakımını desteklemek adına hareket düzeyimiz önemli. Özellikle bayramda biraz daha farklı hamur işleri, sarmalar, baklavalar daha çok tercih edilebiliyor misafirliklerde. Bunlarda da porsiyon kontrolüne gidilmesini tavsiye ediyorum. Özellikle ekmekten azaltma yapmayı ve yine meyveden azaltma yapmayı tavsiye ediyorum sarma ve baklava için. Sarma için ekmek, baklava için hem ekmek hem meyve azaltması sağlıklı olacaktır. Ama yine öncelikle sütlü tatlılar tercih edilebilir. Öncelikle bayramda kahvaltıdan isterseniz başlayalım. Bayram kahvaltısını biraz daha hafif başlatırsak sindirim açısından çok daha rahat olacaktır. Menemen, omlet ya da haşlanmış yumurta, peynir, zeytin, yeşillikler bizim için sağlıklı bir kahvaltı salatası şeklinde olacaktır. Bunun haricinde çay kahveyi günlük hayatımıza bir anda fazla porsiyonlarda dahil etmeyelim ki su yetersizliğimiz olmasın. Vücudumuz ödem toplamasın ama yine çay kahve içtiğimiz kadar vücuda ekstra su alarak bunu telafi edebiliriz. Bunun haricinde ara öğünlerle desteklersek akşam yemeklerinde ya da öğlen yemeklerine çok iştahlı oturmamış olacağız. Ara öğünlerde de süt grubu meyve ya da kuru yemiş meyve gibi seçenekler tercih edilebilir. Az önce bahsettiğimiz gibi baklava da ara ara tercih edilebilir ama onda da küçük porsiyonlar 1 ya da 2 adet daha sağlıklı olacaktır. Her gün tüketmemek tabii ki çok daha sağlıklı olur. Bunun haricinde uyku kalitesi yine çok önemli. Özellikle metabolizma hızı açısından 12 ile 3 arasında gece uykuda olmamız bizim için çok daha sağlıklı olur. Kaliteli bir uyku için özellikle melatonin hormonumuzu artırabilmek için özellikle son 2-3 saat ekran ışıklarından uzak kalmayı tavsiye ediyorum.